Tefsirde Hicri 30 yıllarındaki olaylar için Siyahi'nin oğlunun Şam'a gelip Ebizer'le buluştuğunu ve onun Muaviye'ye muhalefet etmesi için çalıştığını bildiriyorlar. Hicaz'da görünmesi. İbn Sebe'nin Hicaz'da ortaya çıkması, Basra'dan ve Şam'dan önce olduğundan Hicri 30 senesinden öncedir. Çünkü Şam'da görünmesi bu tarihten öncedir. Hicaz'ın tarihine baktığımızda daha detaylı bilgi bulunmamaktadır. Bundan anlaşılıyor ki İbn Sebe Hicaz'da ikamet etmeye imkan bulamamış, oradan Basra'ya geçmiştir. Basra'da görünmesi. İbn Amir Basra valisi olduktan 3 sene sonra İbn Sebe, Hakim bin Cebeletül Abdi'ye misafir oldu. Yani Abdülkays diye bir şahsın Hakim bin Cebel'in evine geldiğini İbn Amir haber alır. Hakim hırsızlıktan dolayı göz hapsinde bulunurken askerlerin bir an gafletinden yararlanarak Faris topraklarına kaçmıştır. Ve orada bulunan zimmilerin mallarını çalar, ülkede anarşi çıkarır. Zimmiler ve ehli kıble Hazreti Osman'a gelerek şikayetçi olurlar. Hazreti Osman, Basra'nın valisi olan İbni Amir'e bir mektup yazar ve der ki, onu ve onun gibilerini halleri düzelinceye kadar Basra'da hapset. Bu sebeple hakim Basra'dan ayrılamıyordu. İbni Sevda yani Siyahi'nin oğlu oraya geldiğinde onun evine gitti ve bir grup ona geldi ve görüşlerini benimsediler. İbn Sebe kendisini dinleyen kulaklar bulur. Basra valisi İbn Sebe'nin geldiğini haber aldığında onu yanına çağırır ve sen kimsin der. Kendisinin ehli kitaptan biri olduğunu, İslamiyet'e rağbet ve kendilerine yakın olmak istediğini söyler. İbni Amir de ona nereden bileyim böyle olduğunu der ve Basra'dan çıkarır. Bunun üzerine İbn Sebe oradan Kufe'ye gider. Kufe'de görünmesi. İbn Sebe Basra'dan çıkarıldıktan sonra Kufe'ye geldi. Orada fazla kalmadan Kufeliler oradan da kovdular. Basra'dan çıkarıldıktan sonra Kufe'ye geldi, oradan da çıkarılınca Mısır'a yerleşti. Oradan Basra'daki ve Kufe'deki adamlarıyla yazışmaları sürdü. 33 senesinde Kufe'ye girse de oradan da çıkarıldı. Ancak Kufe ile bağlantısı kesilmedi. Geride kalan fitnenin kuyrukları olan adamlarıyla yazışmaya devam etti. Şam'da görünmesi. İbn Sebe'nin Şam'a iki defa gelmiş olduğu anlaşılıyor. İlki Hicri 30 senesinde ve Ebazer'le buluştuğu yıllar, ikincisi ise Kufe'den çıkarıldığı yani Hicri 33 senesidir. İbn Sebe Hicri 30 senesinde Ebazer'le Şam'da buluşur ve onu Muaviye'ye karşı kışkırtır. Ebazer Hazretlerine şöyle der: Muaviye'ye hiç şaşırmaz mısın? Bak ne der? Mal Allah'ın malıdır diyerek sanki tümünün kendisine kalmasını ister. Müslümanların o mallarda hakkı yok mu?
Bunun üzerine Ebu Zer kalkar Muaviye'ye gelir ve yaptığının yanlış olduğunu söyler. Ebu Zer radıyallahu anh, Tevbe suresindeki 34. ayete dayanarak Muaviye'ye radıyallahu anh yapmış olduğu nasihati ihtiyacından fazla mal edinen herkese yapardı. İbn Sebe, Hicri 33 senesinde tekrar geldiği Şam'da rolünü hiç icra edemez, yapmak istediği hiçbir şeyi Şamlılara empoze edemez. Şamlılar yüz vermeyip kovmuşlardır, oradan da Mısır'a geçmiştir. Mısır'da görünmesi. İbn Sebe'nin Mısır'da görünmesi Kufe'den çıkarıldıktan sonradır. İbn Sebe'nin Basra'dan çıkarılması Hicri 33 senesinde olduğuna göre oradan da Kufe'ye çıkarılması ve Kufe'den de Mısır'da istikrar etmesi, dolayısıyla İbn Sebe'nin Mısır'da görünmesi Hicri 34 yılında olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü Basra'ya girişi ve ortaya attığı fikirlerinden ötürü kovuluşu ve Kufe'ye sürülmesi, sonra oradan da kovulması, ondan sonra da Mısır'a yönelmesi, bunların hepsi için en az bir yıl gerekir. Bunu İbn Kesir Bidaye ve Nihaye'de teyit edip İbn Sebe'nin Mısır'da görünmesini Hicri 34 yılı olayları içine alır. Suyuti de İbn Sebe'nin Mısır'a bu tarihte geldiğini işaret eder. İbn Sebe gerçek mi hayal mi? Bazı yeni araştırmacıların İbn Sebe'nin varlığı hakkındaki kuşkularının ve onun hayali bir şahıs olduğunu ileri sürmelerinin ve inkar etmelerinin ilmi bir dayanağı yoktur. Yukarıda bir kısmını arz ettiğimiz adı geçen kaynaklara dayanmamaktadır. Onların bu görüş ve iddiaları sadece şahsi tahmin ve görüşlerinden veya mensup oldukları ve meylettikleri davalarından ileri gelmektedir. Şöyle diyebiliriz ki, İbn Sebe'nin varlığından kuşkulananlar ve inkar edenler ya bazı müsteşriklerdir ya da araştırmacı kimliği altında ilk zamanda olduğu gibi maksatlarını gizleyen İbn Sebecilerdir. İbn Sebe'nin var olduğu tarih ve grup kitaplarının sayfalarını doldurmuştur. Onun karıştığı olayları raviler ağızdan ağza, kulaktan kulağa taşımışlardır. Tarihçiler, hadisçiler, grup, Minel Nihal kitap ve tabakat sahipleri, edebiyat ve soy kütükçüleri İbn Sebe'ye yer vermişlerdir ve var olduğu Sünni ve Şia kitaplarında görülmektedir. İbn Sebe'nin rolünü, fitnelerini bildiren haberler, Taberi'nin Seyf bin Ömer el-Temimi'nin rivayetiyle sınırlı değildir. Bu haberler eski ravilerin rivayetlerinde çoktur ve o dönemin inanç, farklı grup ve görüşlerini ve İslam tarihinin olaylarını yazanların kitaplarında geçmektedir. Ancak İmam Taberi'nin diğerlerinden ayrılığı sadece bu husustaki haberlere çok ve geniş yer vermesidir. Bu nedenle o olaylara kaynak ve delil bildirmeden kuşku ileri sürmek, tüm bu haberleri yok etmek, alimleri yalanlamak, iftira etmek ve tarihi gerçekleri tezyif etmektir.